Hasan gel gel bak, değerlendirme yapacağım şimdi. Ha bu baskıya hiç destek kullanmadık. Hasan'ın yapmış olduğu ha bu su tutma aparatına dört puan verdim diye Hasan dedi bana ki baba bir tane de sen yap da görelim. Kendi bisikletinin haburasına su koymak için tasarlamıştı. Hasan'ın yapmış olduğu tasarımda duvarların ince olması haliyle birlikte toplamda doksan altı gram filament giderken iki saat kırk iki dakika sürüyor. Bu tasarımda ise duvarların kalınlığı sabit bir şekilde yukarı doğru çıkarken toplamda doksan gram ve iki saat sürüyor. Göreceğiz bakalım hangisi güzel. beş dakika sonra hazır Allah'ın izniyle. Sence hangisi güzel?
Ben on üç yaşındayım.
Nasıl? Baskımız sikmiştir. Hasan'a bunu eğitim amaçlı yaptık. Hangisi daha güzel? Of, şişede oturdu tam he mi? Hasan'ın suluğuna şişeyi koyduğun zamanki görüntü, ha bu suluğa da şişeyi koyduğun zamanki görüntü bu şekildedir. Şimdi burada herhangi bir kötüleme yoktur. Sadece kendini geliştirip daha güzel şeyler ortaya çıkarabilirsin, değil mi?
Evet.
Oğlum fabrikadaki bütün boruyu bisiklete koymuşlar herhalde. Ha böyle kaymak gibi yerine oturuyor. Onu biz bu taraftan koyacak şekilde tasarladık oğlum. Bak gördün mü nasıl çıktı? Anladın mı?
Anladım.
Hasan'ın yapmış olduğu tasarımla arasında fark var mıdır?